Değildir diye düşünüyorum.
Gizli yüzde kara kitap değildir diyorsunuz.
Benim adım Kırmızı işte dediğim gibi.
Veyahut da hayatım değişti dediği için yeni hayat olabilir diyorsunuz.
Duyduğum veya da Yeni Hayat. Aynen. Yeni hayattır muhtemelen. Muhtemelen işte o %50 oluyor. Bütün hayatım değişti. Yeni hayat. Bir riske gireyim diyorum Murat Bey ya. Yeni hayat.
Yeni hayatı cevabını olarak kabul edeyim mi?
Bismillah. Edin Murat Bey.
Ediyorum. Zafer. Burada tansiyon biraz yüksek.
Evet, bayağı yüksek.
Aşağıda da görüyorum ki sende de yükselmiş.
Aynen öyle. Stresli bir bekleyiş.
Eğer cevap doğruysa 50 saniye zamanlı olacak.
Aha. Çok güzel.
Lütfen.
Beyaz eşyaları çıkarabilecek misin?
Allah. Kilidi açabilirsen bu sefer.
Başarılar dilerim. Sen bize yeni hayat cevabını verdin.
Evet.
Bakalım yeni hayat doğru cevap mı?
İnşallah. Bakalım. Süper.
Doğru cevap.
Yürü.
50 saniyen var Zafer.
Woo!
Kapanmadan kazan.
Stres yapma. Tek tek dene ki bir daha tekrar denemek zorunda kalma. 5 saniye diye düşün içinden. Her biri için sadece. Olmadığını başka bir tarafa at işte. Tekrar denemek zorunda kalmazsın en azından. Woo!
Önündekileri de çıkarması gerekecek.
Haydi çabuk ol, çabuk ol.
Önündekileri de çekmesi gerekecek.
Öndekileri çıkart, öndekileri çıkart. Çabuk ol, çabuk ol, çabuk ol. Tamam, tamam.
Hadi Zafer.
Yürü.
Hadi Zafer.
Koş, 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 koş. Götürürsün.
Hadi Zafer. Hadi Zafer.
Sağ, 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 sağ. Yürü. Dikkat et, yavaş.
Aa!
Ters dön, ters dön, ters dön.
Bravo.
Aynen, aynen, aynen. Yürü, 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 yürü.
Bravo Zafer.
Woo!
Hadi Zafer.
Süper ya. Woo!
Bravo. Bravo Zafer. Tebrik ediyorum.
Süpersin ya. Woo! <laughs>
Üstelik 5 saniyen vardı daha.
Süper.
Vallahi Murat Bey biraz dağıttım ortalığı ama.
Yani dönüp bir şeyler daha bile alırdın sen.
Artık.
O sırada söyleseydin 5 saniyen daha olduğunu.
Evet, evet. Biraz acele ettim.
Ufak bazı zararlar verdin ama onu senden fırını sonra geriye alıp telafi edeceğiz.
<laughs> Evet, aynen öyle.
Tebrik ederim seni.
Teşekkürler, sağ olun.
Bir şey sorabilir miyim? Biliyor muydu acaba cevabı? Zafer biliyor muydun?
Ben bilmiyorum da senin mantığının tam tersi yönde düşünüyordum.
Bakın. Ne düşünüyordun?
O zaman
İyi ki sen cevap vermişsin.
Tamam, süper.
isabet olmuş jokerinizi kullanmadığınız.
Evet.
Evet.
Tebrikler.
Dediğim gibi şairler hakkında da benim kadar bilgisi var eminim.
Beyaz eşya setinin tamamını kendisiyle beraber çıkarmayı başardı.
10 numara adam. Helal olsun.
Zafer hadi yanıma gel.
<laughs> Süpersin.
Bravo.
Evet Murat Bey, teşekkür ederim.
Tebrik ederim.
Çay bardakları duruyor.
Sağ ol.
<laughs> Onlar evet, onları çıkarabilirsin artık.
Sonunda. <laughs> Sonunda başardım.
Yardım edeyim mi? Dur.
Sana zahmet.
Beşinci soruyu bildiniz.
Evet.
Beyaz eşya seti 9200 lira değerindeydi.
Çay. <laughs>
Çok güzel. Evet.
Ve toplam ödül miktarınız 15.727 lira.
Oho, süper.
Daha ne olsun? Daha çok var. O var. Bundan sonra jet ski var.
Tebrikler.
Tamam, süper.
Evet. En önemli karar anlarından bir tanesi. 15.727 liralık ödül şu anda dışarıya çıkarmış durumdasınız.
Hı hı. Evet.
İsterseniz şu anda bize bu kadar yeter deyip gidebilirsiniz. Ama bir joker hakkınız var. İçeride birbirinden muazzam birçok hediye var. Devam etmeyi de seçebilirsiniz. Altıncı soruda bir dakika vaktiniz olacak içeride. Tamam mı? Devam mı?
Ben bu riskli sorunun cevabını arkadaşım Nebahat'a bırakmak istiyorum.
Zaten son karar ona ait olacak.
Ona ait. Yani bir jokerimiz var.
Aynen. Bir soru görelim
Arkadaşım
Yer değiştirme
bence ya.
yer değiştirme jokerimiz var.
jokeriniz var.
Ama tabii 5. sorudan sonra ister istemez sorular gitgide zorlaşacak.
Ya en kötü ihtimal sen bilebilirsin.
Ondan kötüsü de var, ben de bilemezsem. <laughs>
Bir soru görelim mi?
Soruyu gördük mü geri dönüşümüz yok biliyorsun.
Yok.
Hı. Yani çok da hani Orhan Pamuk'u bildim. Zafer ne diyorsun?
Ama iyi bir mantık yürüttün.
<laughs> Değil mi?
İyi mantık yürüttün, evet.
<laughs>
Karar senin.
Sen daha fazla şey biliyorsun. Eğer olmazsa yer değiştireceğiz. Niye riske atalım ki?
En kötü ihtimalle. Olmadı ben de sallayacağım. Bu kadar basit.
Aynen.
Şansımızı deneyeceğiz.
Yani veyahut da benim mantığımdan sen devam edersin.
Şansımızı deneyeceğiz.
Tabii canım. Tabii tabii görelim yani. Jokerimiz var. Niye boşa gidelim canım?
Devam mı diyorsun?
Devam diyoruz.
Devam ediyoruz.
Devam diyorlar. Zafer, seni tekrar aşağı alabiliriz.
Tamam.
Başarılar.
Güveniyorum sana.
Görelim mi altıncı soruyu?
Görelim Murat Bey.
Görüyoruz altıncı soruyu. Susam Sokağı'nın sevilen ikilisi Edi ve Büdü kuklalarından Edi'ye sesiyle hayat veren sanatçımız hangisidir? Köksal Engür, Savaş Tamer, Altan Erkekli, Volkan Severcan.
Köksal Engür olabilir, Volkan Severcan olabilir fakat asla da emin değilim. Hiç riske girmeyeceğim ben bu soruda. Her şeyi kaybedebilirim. Zafer'e sormak gerekiyor.
Jokerinizi kullanmak istiyorsunuz.
Lütfen, evet. Hiç riske giremem yani. Hepsi olabilir bence yani. Savaş Tamer hariç hepsi olabilir. O yüzden de bilmiyorum. Hiç riske girmek de istemiyorum.
Joker'i kullanıyor musun?
Kullanıyorum.
Zafer, buraya gelir misin?
Tabii Murat Bey.
Seni aşağı alıyoruz Nebahat.
Tamam.
Evet.
Sence doğru bir karar mı verdin Joker'i kullanmakla?
Bence doğru bir karar verdi. Çünkü
Cevap hakkında bir fikrin var mı?
Volkan Severcan değil, onun düşündüğü şıklardan biri. Altan Erkekli de değil. İkisinin de sesi şu an kulağımda. Savaş, tabii ki.
Seyreder miydin Susam Sokağı'nı?
Edi uzun boylu olanı, bir de kısa boylu olanı.
Hı.
Tabii ki. Kesinlikle öyle. Köksal Engür, Savaş Tamer. Aşağıda bir ara bocaladım ama hani ben yine de çok emin konuşmamakla beraber. Çünkü seslendiren kişinin yüzü gözümün önünde şu an.
Hı hı.
Hani bıyıklarıyla, seyrek alnıyla, işte orta boyuyla Köksal Engür diye tahmin ediyorum.
Hı hı. Bunu cevabın olarak kabul edelim mi?
Savaş Tamer hala aklımı kurcalamasıyla beraber evet kabul ederim.
60 saniye zamanın olacak.
Evet.
Beyaz eşya setini çıkardınız.
Evet.
Bu 60 saniye içinde istediğin ödülü alıp çıkabilirsin. Ama yeni bir oyun da başlatman lazım.
Anladım.
Veya tamamlaman lazım.
Evet.
Eğer cevap doğruysa bir dakikada zamanın var.
Tamam, süper.
Hangi oyunu başlatmayı düşünüyorsun?
Balon oyunu herhalde ama pek emin değilim.
Balon oyunu.
Hmm, evet.
Jet ski kazanmak için.
İnşallah.
Başarılar dilerim.
Teşekkür ederim.
Evet, sen bize Köksal Engür cevabını verdin.
Evet.
Edi'yi seslendiren sanatçımız Köksal Engür.
Hı hı.
Bakalım cevabın doğru mu?
İnşallah doğrudur.
Maalesef. Altan Erkekli'ydi doğru cevap.
Kısmet.
Çok da bu hani seslerin yüksek tondan söylendiği.
Ama yani direkt hani benim beynimde canlanan şey tamamen oydu yani. Aşağıda ışıklar ilk çıktığında belki de hani onu da düşünmüştüm daha önce. İlk aklına gelen doğrudur diye. İlk aklıma gelen Altan Erkekli'ydi. Ama sonra biraz daha düşündüm. İyice kurcaladım kafamı. Sesleri aklıma getirdim, düşündüm. O yüzden Köksal Engür diye tahmin ettim ama Nasip. Ne yapalım?
Köksal Engür Büdü'yü seslendirmişti.
Büdü'yü mü seslendirmişti?
Ve uzun boylu olan benim de hatırladığım kadarıyla Büdü'ydü. Kısa ve yassı olan Edi'ydi. Büdü o hani kalın kaşlarıyla Edi'ye sürekli parazit yapandı.
Aha. Demek ki büyük ihtimalle o hatadan ötürü. İkisini karıştırmaktan ötürü kayboldu yani.
Aslında kuklaları karıştırdın, şeyleri karıştırmadın, seslendiren sanatçıları karıştırmadın, kuklaları karıştırdın.
Kuklalar karıştı. Kuklalar karıştı muhtemelen. Evet. Evet, aynen öyle oldu demek ki. <laughs>
Nebahat, gelir misin buraya?
Tabii ki.
Çok güzel başladınız, çok güzel yarıştınız. Şanslarınızı, jokerlerinizi çok iyi kullandınız.
Hı hı.
Ama olmadı.
Olmadı. Sağlık olsun, ne yapalım? Ben de kötü.
Acaba devam etmese miydiniz? 6.
Değil mi ya?
soruyu hiç açmasa mıydınız?
Yani muhtemelen aynı ikimiz de herhalde kuklaları karıştırmaktan ötürü.
Ki son 80'ler 90'lar bizimdi yani, düşün.
Tabii tabii bizim çocukluğumuzun kukla animasyon çizgi filmiydi diyelim.
Sağlık olsun Burak Bey.
Peki, çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
Saatiniz bendeydi.
Evet. Teşekkür ediyorum.
Sizinle yarışmak keyifliydi.
Çok teşekkür ederiz.
Ama sizi maalesef ödülsüz uğurlamak zorunda kalıyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Teşekkürler.
Sağ olun. Hoşça kalın.
Ekranların en